Merhaba arkadaşlar. Bugün özel araba koleksiyonuma bakacağız. Burada bir adet Toyota var. Burada BMW M5 var. Ondan sonra Mercedes G63, Audi, Lamborghini, Super Mario, Hot Wheels'ın özel olarak yaptığı şu mavi araba, Scooby-Doo denizaltısı. Bu arabanın adını bilmiyorum. Ondan sonra Ninja Kaplumbağalar özel üretim. Bunun da adını bilmiyorum, unuttum. Volkswagen, Volkswagen 2. Ondan sonra burada gece parlayan arabam var. Burada da bir 1900 model araba var. Batman, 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 Batman. Şurada arkada da lüks arabaları görebilirsiniz. Bir tane de Thomas var. Burada uçaklarım var. Burada ondan sonra parlayan Batman. Şöyle parlak Batman. Ford'un polis arabası, Minecraft vagonu, benim yaptığım bir Bugatti. Ondan sonra da gece parlayan araba ki bu da parlıyor. Şu kırmızı alanlardan telefon fenerine koyunca parlıyor arkadaşlar. Hoşça kalın, bu kadardı.